En yakın anı ya. Niye? Çünkü kulun kulluğunu en fazla anlayabileceği yer secde mahalli. Kulun acziyetini en fazla itiraf ettiği yer secde mahalli. Düşünsene ya, yüzünü gözünü yere sürüyorsun. Yüzünü gözünü yere sürüyorsun. Yani zilletin en düşük derecesi bu. Ama işte sen ne kadar alçalırsan Allah o kadar yükseltiyor. Sen alçaldıkça Allah için Allah yükseltiyor. Subhanallah. Dualarımızı da secdede yapalım. Niye? Efendimiz buyuruyor ki "Akrabu ma yekunul abdu min rabbihi ve huve sacid." Kulun diyor Allah'a en yakın anı secdede olduğu andır. E ne yapalım? فَاَكْثِرُوا ف۪يهِ dua. Duayı çok yapın secdede. Secdeye kapan, dua et Allah'a. En yakın an o.
Farz namazlarında hocam.
Namaz dışında diyor mu?
Ha, namaz.
Namazda değil bu. Secdeye kapanıyorsun, dua ediyorsun. Nasıl böyle dua ediyoruz? Secdeye kapan, dua et ya Allah'a. Celle Celaluhu. Evet. Ve secde, secde müminlerin alameti. Allah'ımız Fetih suresinde buyuruyor ki: "Simahum fi vucuhihim min eseris sucud." Onların yüzlerindeki alamet secde izidir, secde. Hakikaten öyle değil mi? Yani şöyle bir adama baktığınız zaman namaz kılıp kılmadığını suratından anlayabiliyoruz mu, anlayamıyoruz mu? Değil mi? Anlıyoruz ya. Adama bakıyorsun suratına, çamur gibi oluyor namazsız adamın suratı. İstediği kadar yakışıklı olsun, yine suratı çamur gibi oluyor. Namaz kılan adam, ya namaz kılan adam Bilal-i Habeşi Efendimiz'i görseydik keşke. Görseydik keşke. Siyah nur, siyah nur. Değil mi? Parlıyordur. Demek ki işin özünde ne var? Secde. Allah'ımız buyuruyor ya, onların yüzlerindeki alamet secde izidir, secde. Oradan tanınır. Selef-i Salihin <coughs> buyuruyor ki men kesurat salatu bil leyli hasune vechuhu bin nehar. Kim geceleyin çok secde yapar, çok teheccüd namazı kılarsa gündüz onun yüzü güzel olur. Gece teheccüd ehlinin yüzü güzel, nurlu oluyor. İmam Süddi diyor ki es-salatu yuhassinu vucuhahum. Namaz, namaz kılanların yüzünü güzelleştirir. Nurlanıyor adam ya, nurlanıyor. Baktıkça bakasın geliyor. Namaz kılmayan adam istediği kadar çamur çamur surat. Allah bizi namaz nimetinden mahrum olanlardan eylemesin. Çok acayip ya. Oturup hüngür hüngür ağlaması lazım bir adamın. Ben niye Rabbimin huzuruna kabul edilmiyorum?